Bu da e, onun e, trouser diyorlar burada. Ona benzer bir şeyi. Bu da makinenin üstüne <laughs> böyle atmış. Onun dışında böyle e, mavi renklim de olmuş. Çok çok teşekkür ederim kendisine. Bu da benim şalım. Şöyle göstereyim. Onun dışında Ariç Fatma için bir tane e, olmuş. Ye chota wala dikhayın. Hatta bana sormadan yapmış, dikmiş ama çok çok teşekkür ederim kendisine.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Evet. Hmm. Merhaba.
Merhaba, selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Merhaba.
Evimize sefalar getirdiniz.
Aa, bu da çok mutlu.
Muhammed Emre şapkayı böyle çekiyor.
Hmm.
Şapka giymek istemiyor.
Hmm. Ne oldu? Ne yapıyorum?
Bak bak çekiyor, bak çekiliyor şapkayı.
Okey okey. Okay उधर बैठो। चलो अरे फिरोजा भी आप वो करो, क्या नाम है, जूती पहनो।
Firoza'yı kursa götürelim.
Terziye Evet. Firoza şimdi kursa gidecek.
Bugün neler neler yapılacak onu söyleyeyim.
Hmm, ne?
Öncelikle e, ben gidiyorum, kendime ilaç alacağım. Hala iyileşmedim. Daha da şişti.
Evet.
Yemek yiyemiyorum rahat bir şekilde. Onun dışında terziye gidiyorum. Ben bir tane kıyafetimi demiştim ki önceden dik bana ver. Çünkü ben doğum günümde giyeceğim.
Evet.
Ee, turuncu renkli kıyafetimi ilk önce diktim. Onu şu anda almaya gideceğim. Ondan sonra geleceğim Rabia yengeyle beraber kuaföre gideceğiz.
Çıkar ya.
Kuaförde e, kaşlarımızı aldıracağız. Ondan sonra eve geleceğim. Çocuklara ekmek yapıp vereceğim. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Rana zaten şimdi gidiyor beni bıraktıktan sonra eve. E, Rana da sakal tıraşı yaptıracak. Bir de bazı eksikler var e, evin.
Un filan ya.
Onları almaya gidiyor. Un, yağ, şampuan, sabun böyle şeyler. Bunları almaya gidecek. Öyle yani e, bir de ben evde yemek yedikten sonra falan yüzüme bir şey yaparım. Bir temizleyici böyle.
Ne yaparım?
Masaj yapıyorlar ya.
Cleansing. Evet.
Temizleyici. Yüz jeli mi falan diyorlar. Onu yaparım. Yüzüm biraz temiz olur. Sabah zaten doğum günümüz var biliyorsunuz. Ee, üç dört gibi gelir bence misafirler.
Hmm. Bugün.
Yarın.
Yarın gelecek o zaman.
Yarın üç dört gibi gelirler bence. Çabuk gelirler.
Aynen.
Ben bayağı bir heyecanlıyım biliyor musunuz? Normalde biz doğum günümüzü kutluyorduk ama bu şekilde değil yani. Küçük bir pasta alıp Rana e, onu keserdi, üflerdik. Yani böyle küçük bir kutlama yapardık. İlk defa hayatımda böyle büyük bir kutlama yapacağım.
Aynen.
Ve Firoze'nin yaptığım gibi yapacağım. Hem de Fatma'nın doğum günü olacak.
O, yani Firoza'da yaptığın gibi o zaman da yani biz o kadar kimse de çağırmadım. Sadece iki, iki tane evler çağırdım.
İki, iki aileydi sadece.
İki aile.
Ama şu anda bayağı bir aile gelecek.
Evet, yani benim ablalarım da gelecek. Yani benim e, dört tane abla, onlar da gel.
Yani yedi sekiz aile gelecek maşallah.
Uske niçe dekho.
Bu şu uzakini çek.
Benim dört tane ablalar, onlar da da gelecek.
Ondan sonra benim yani e, yani hepsi gelecek yani ailede.
Hepsi gelecek işte yani. Yarın zaten sizlere ilk önce doğum günü hazırlığı videosu çekeceğim.
Aynen.
İki part olacak bu. Ondan sonra doğum günü gecesi videosu çekeceğim. İki part olacak video.
Hı.
İlk önce doğum günü hazırlığı gelecek. Daha sonra doğum günü videosu. Neyse Rana, biz ne diyoruz ya?
Tamam ya tamam.
Sanki bugün doğum günüymüş.
Hı.
O zaman biz gidelim Firoza'yı bırakalım artık.
Kya band kar diye. Bak bak bu ne yapıyorum?
Ben kıyafetimi alayım, size gösteririm şimdi.
Fatma'nın. Yani sen de o göster yani orada da yani nasıl yaptım hem de göster yani nasıl yapıyorum orada gideceğim sen. Ee, tamam ben biraz sonra geleceğim ondan sonra biz orada gideceğiz.
Tamam.
Bak bak bu anne de terlik giyiyor. Bu kimin? Bu kimin?
Ben beni
Annem. Keri diyorum benim bu. <laughs> Tamam.
Vallahi tam da Firoza'yı bırakmaya gidiyordum ama Abdullah geldi, dedi ki bugün öğretmen hastaymış, ilaç almaya gitmiş. O yüzden bugün tatil. Firoze de bizimle geliyor o zaman. Çıkalım artık, gidelim terziye, kıyafetimi alalım.
Hı. Evet biz acizaneye geldim yani burada bizim ne, ne sıkıntı oluyorum biz burada geliyoruz. Her şey yani çocuklar da bir mesela oluyorum yani ateş falan oluyorum biz burada.
Bizim çok eskiden beri geldiğimiz bir eczane burası.
O zaman Firuze de bile yok.
Firoze bile yok muydu?
Evet o zaman biz burada geliyoruz.
Yani çok eskiden beri tanıdığımız kişiler, hatta bizim videolarımızı falan da izliyorlar sağ olsunlar.
O da baba da biz.
Destek oluyorlar, bizi çok seviyorlar aile olarak.
Hmm.
Buraya geldik. İnşallah bana en güzel ilacı verecekler, ben inanıyorum. Çünkü buranın ilaçları çok güzel. Şimdi biz ilacımızı alalım, ondan sonra eve gidelim inşallah. Evet, şu anda biz geldik terziye ve şu şekilde dikilmiş benim kıyafetim. Ee, onun dışında arkada da var. Onları da size göstereceğim. Bir dakika. Bu da e, onun e, trouser diyorlar burada. Ona benzer bir şeyi. Bu da makinenin üstüne <laughs> böyle atmış. Onun dışında böyle e, mavi renklim de olmuş. Çok çok teşekkür ederim kendisine. Bu da benim şalım. Şöyle göstereyim. Onun dışında Ariç Fatma için bir tane e, olmuş. Ye chota wala dikhayın. Hatta bana sormadan yapmış, dikmiş ama çok çok teşekkür ederim kendisine. Aa, bakın bana şu anda gösterdi, sürpriz yaptı. Ee, bayağı bir kumaş e, harcanmadığı için, yani kaldığı için çocuklara da dikmiş. Teşekkür ederim kendisine. Sağ olsun, var olsun. Ye blue wala dikha sakte?
हम्म एक minute.
Maşallah maşallah. Böyle bir tane şalvar dikmiş. Çok çok güzel gerçekten de gözüküyor.
Onun dışında sadece bir tane kaldı benim dikilecek olan. Bu da e, benim bu şalımın olan. Bu da benim pijamam. Şöyle. Evet. Çok çok teşekkürler Sadiye. Evet, şu anda eve geldim. E, kıyafetimi aldım. Gördüğünüz zaten çok çok güzeldi. Hem de denedim, baktım tam da benim bedenime göre dikmiş sağ olsun Sadiye. Onun dışında e, çocuklara da dikmiş. O da bana sürpriz oldu. Ben onları gördüğümde şaşırdım. Bu ne dedim. O da dedi ki e, biraz dedi e, kalmıştı kumaş. Ben de onlardan senin çocukların için diktim dedi. Ben de iyi yapmışım falan dedim. İşte bu şekilde alıyorsunuz sade kumaş.
Ne?
İstediğiniz gibi diktiriyorsunuz. Ve güzel oluyor bence.
Hmm.
Kullanışlı oluyor. Hemen ekmek yapayım dedim çünkü açız. Ondan sonra e, kuaföre gitmem lazım. Rana şu an gidiyor emlakçıya. E, emlakçıyla bir iş konuşacakmış ev için. Onun dışında geldiğinde sonra sakal tıraş yaptırmaya gidecek. Yani bayağı bir acelemiz var. E, yarına kadar hepsini halletmemiz lazım. O zaman Rana hemen sana ekmek vereyim, sen ye, ondan sonra git.
Hmm.
Ondan sonra ben de gideyim.
Oo yok bence o gördüm ben, biz geliyoruz.
Kim?
O senin konfor.
Yok mu?
Yani o gidiyoruz koca da yanımda.
Aa.
Ben gördüm.
Ay üzüldüm şimdi, ben nereden yaptıracağım?
Tamam bu bakacağız. Tamam ondan sonra ben gideyim. Yemek ver ben gideyim. Yok mu abi? Bir daha yap. Böyle kim yapıyorum? Böyle Fatma yapıyorum.
Kim, hangi Fatma?
Bu.
Ariç Fatma.
Ha.
Doğru vallahi Ariç Fatma.
Tamam o zaman ben bir çocuklara bakayım ya. Bay bay.
Evet, şu anda Rana geldi. Ve Rana'nın e, tıraş oluşuna bir bakın. Bence güzel olmuş bayağı. Ben beğendim.
Bak bak.
Evet.
Herkese yeniden merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Tekrardan selamünaleyküm hepiniz. Burada da bunlara biraz patates kızartmıştım. Bir de böyle sandviç yaptım. Patates kızartıp içine koydum. Ee, içinden yemeyeceksiniz bu sandviç.
Bak.
Sandviç bu. Hani patates arası ekmek oluyor ya. Ekmek arası patates kızartması.
Bak.
Aynı onun gibi yaptım. Bir, bu da ketçap koydum biraz yesinler.
Bak.
Bir değişiklik olsun dedim.
Hmm.
Evet, bu arada ben de gidip geldim e, kuaföre. Kuaför kadın yine bir bahane buldu.
Bak. Bak bak.
İşte e, eşim hastalandı falan dedi ama biz ikna ettik onu, yaptırdık yani.
Bak.
Ne dedim ben bilmiyorum bu konuda.
O diyor ki benim eşim hasta, bu akşam e, ben yapamayacağım.
Ya ne kadar yalancı.
Ben de dedim ki biz her zaman.
Yani akşam oldu biz biz gidiyoruz e, e, bu biz içeri geliyoruz. Onlar gidiyoruz.
İşte bak ben kızını aradım.
Akşam
Kız da bana dedi ki e, pazara gittiler.
pazara gitti. Ama neden o zaman gitti?
Fatma böyle değil Fatma, ne yapıyorsun? Sen bütün patatesleri yersin, sen de üç yemezsin.
Böyle e zaman böyle yer, e, varsa siz değişir onu yapın yani başka kimse de yani e, o yapabilirsiniz.
ऐसे पकड़ो जोर से, जोर से पकड़ो, गिर जाएगी सारा।
Ha? Ha?
आ कर
Doğru mu?
Kolna niye? Evet yani aslında ben de dedim ki hayır dedim, ben dedim çocuklara o kadar alıp getiriyorum yanımda, yani benim de mecbur, ben de mecburum dedim. Ben de çaresizim dedim bu konuda, yani yapacaksın dedim bu akşam.
So, sonra ne dedim?
Sonra tamam dedi, ondan sonra biz dışarı oturttu, içeri almadı, içeride işi vardı. Dışarıda sandalye aldı, ondan sonra orada yaptı.
Nerede dışarıda?
Kapının önü.
Kapıda onunla.
Evet.
Ya sen manyak mısın? Neden orada yaptırıyorum?
Ne yapayım ama?
Yani bu kap
Salonda eşi varmış.
tamam salon ama o içeride de oturabilirsiniz. Yani odada oturacak.
Ya işte bu akşam böyle oldu. Yapacak bir şey yok.
Ya aşkım bu hiç iyi değil yani böyle insanlar gidiyorum geliyorum böyle bu hiç iyi değil yani sen neden böyle yaptırdın böyle?
Hayır hayır. Biz zaten bayağı bir geç yaptırdık. Sokakta kimse yoktu. Sen gelmeden on dakika önce falan ben geldim eve.
Ben bu demiyorum sana.
O tarafta kimse yoktur ana. Kimse yani gelip gelmedi.
Ama yok ben biliyorum tamam. Yani böyle zaten çocuklar senin yanında soğuk oldu, hava soğuk.
Ama ne yapayım şimdi ya? Bana diyor ki sabah gel. Bana dedi ki sabah gel. Ben dedim sabah gelemem ben. Sabah benim bir sürü işim var. Çocuklara daha banyo yaptıracağım. Ondan sonra son çareyi biz de dışarıda oturmakla bulduk.
Tamam orada yani başka iki üç tane kadınlar var. Sen onlarda da sor bak.
Vallahi Aran onlara güvenemiyorum.
Ama bunun nesin güvendim yani bir ilk önce gittin sen.
Ya yaptırmam lazımdı o zaman, yaptırdım da. Ondan sonra beğendim bunun yapışını. Ondan sonra bir daha güvenemem bir daha.
Tamam o öyle bir kimse de başka da olabilir. Yani bu o kadar büyük bir şey de yok.
Vallahi bilmiyorum, belki başka zaman başka birine gideriz. Olabilir öyle bir şey.
Tamam eğer de öyle yapıyorum o zaman sen hiç gitme.
Hayır hayır, normalde öyle yapmıyor. Sadece bugün yaptı.
Her zaman sen diyorum bugün orada gitti bugün bugün diyorum yarın gel filan her zaman böyle diyorum.
Yani bakarız bir daha yaptırdığımızda ne yapacağız. Birazdan görüşelim o zaman.
Tamam.
Evet, şu anda e, Rana'ya ekmek yapacağım. Yemek falan yesin. Onun dışında artık vlogumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize vlogumuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki hepiniz varsınız. Bu arada e, şimdi yorumları biraz inceledim. Herkes demiş ki bu kaba kulak oluyor. Kaba kulak hastalığı şu. İnternetten baktım.
Biraz göstersene biraz daha. Bu yani biraz böyle şiştim.
Evet, şişti ağrıdan.
Sanki burada e, oh, hello. Dekha?
Çocuklar var ya, insanı deli eder gerçekten. Evet, inşallah tekrardan yeni vloglarda demeyeceğim çünkü bizim ee, doğum günü videomuz olacak iki tane. Bir tane hazırlık videosu, bir tane de doğum günü gecesi videosu.
Böyle yüz yapıyorum buradan. Sanki böyle ölüyorum yani. Çok şiş.
Buradan mı?
Yani yok yok. Böyle karşıda. Dön böyle. Yok yok böyle. Benim taraf. Ha, böyle. Dur dur. Böyle. Tamam.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sizi çok çok seviyoruz. Bay bay. Hoşçakalın.